Merhaba, bu videonun konusu kapitalizm. Şimdi kapitalizm kötü bir şey mi? Evet. Kapitalizm iyi bir şey mi? Evet. Peki kapitalizmin 5 ilkesi bizim hayatımızda var mı? Hepimiz kapitalist miyiz? Kapitalizm bizde bağımlılık mı? Evet. Hoş geldiniz. Bu videonun konusunda kulağa böyle çirkin gelen bir kelime var. Kapitalizm. Kapitalizm nedir? Bizim hayatımızın neresinde var? Nasıl doğmuş? Bunu konuşacağız. Aslında kapital kelimesi Almanca das Kapital'den geliyor. Yani sermayeden geliyor, paradan geliyor özetle. Ama dünyada geçmişi çok eski. Yani ilk çağlara falan gidiyor da bizi ilgilendiren kısım şu. Japonya tarihinde gördüğünüz Japonya'yı kapitalizm yıkıyor. Ne demek kapitalizm? Şimdi sen bir ülke kuruyorsun ve bu ülke kendi kendine yetiyor. Yani salatalık yetiştiriyor, yiyor. Domates yetiştiriyor, yiyor. Buğday, ekmek falan geçiniyor. Ama dış ülkelerin işine gelmez bu. Bu adam kendi kendine başarılı, mutlu yaşıyor. Toprağında altın çıkıyor. O altınla gidip bir şeyler alıp yine yetiniyor. Kimseden fazlasını bir şey almıyor. Yani Japonya bugün bile olabildiğince yetinmeye çalışır. İsraf yapmamaya çalışırlar. Bu nasıl ki Amerika'nın dikkatini çekip dur biz bununla ticaret yapalım, elinde ne kadar altın varsa sömürelim diye üstüne çöktüyse, Japonya tarihini izlersiniz. Dünyada hep böyle olmuştur. İlk önce feodal sistem vardı. Feodal sistem neydi biliyor musun? Bir tane kral, derebeyi, ne bileyim işte toprak ağası birisi var. Lord, mort, ıvır zıvır. Bu toprağında çalışan insanlara diyor ki çalışın köleler, ben size sığınma hakkı verdim. Başka lordlardan koruyorum. Başkaları sizi öldürmüyor. Bugün İngiltere, ABD, Fransa şeyin yaptığı gibi Amerika'nın. Ve sen başkaları sana saldırmadığı için köle olarak güzelce çalışıyorsun. Karın tokluğuna. Yani Türkiye'de aslında toprak ağaları da böyle yapıyor. Sana bir miktar buğday, bir miktar su, et falan bağışlıyor ve yaşıyorsun. Ama yüzyıllar içerisinde özellikle 18. 19. yüzyıldan sonra İkinci Dünya Savaşı özellikle çok sebep oldu buna. Birinci Dünya Savaşı da bir parçaydı ama insanlar özgürleşti. Özgürleşince devletlerine borçlarını vergiyle ödeyip özgürleşince para kazanmaya başladılar. Para kazanmaya başlayınca da adam dedi ki bende para var. Para varsa gidip buğdayı kendim alırım. Buğday aldı, kıyafet aldı, daha çok para kazandı, ticaret yapmaya başladı. O büyük sınırlar falan filan, hele ki internetle falan komple kalktı. Eskiden internetten bir şey almak korkuydu biliyorsunuz. Şimdi çok rahat alabiliyorsun ama bu kadar günümüze gelmeye gerek yok. Özetle insanlar para kazanmaya başlayınca dediler ki feodal kölelik kalktı. Dünya ülkeleri birleşti, dedi ki kapitalizm getirelim. Kapitalizm parayla istediğin her şeyi almandır. İstediğini alıyorsun ya. Gidip 6 milyara telefon alıyorsun, araba alıyorsun bilmem ne. Ama kapitalizmin korkusu şudur.
Ben ya alacak bir şey bulamazsam. Bunun karşısında mesela komünizm var. Çin vesaire uyguluyor. Komünizmde devlet bir şeyleri sahip olmasını sevmiyor insanların. Ben sahibi olurum, eşit dağıtırım, sakin olun diyor. Kapitalizmde özel sektör, yani sen, ben, Mahmut, Ayşe hepimiz bir fabrika kurabiliyoruz. Bir para kazanabiliyoruz. Sınırsız para kazanabiliyoruz. Uyuşturucu satan da var. Gerçekten doğru düzgün iş yapan da var. Ama bu elime geçen parayı ben uyuşturucu satıyorsam bile gidip X lokantada 10 milyara biftek yiyerek halka çeviriyorum. Yani para nereden gelirse gelsin halkın içinde dönmeye başlıyor. Çünkü pahalı restoranlar çıkıyor. Kapitalizm de zaten bunu teşvik ediyor. Diyor ki sürekli harcasınlar. Sürekli. Çünkü sen ülke içinde ne kadar para çevirirsen çevir, bir yerden sonra balondan havanın kaçması gibi dünyanın 5 büyük ülkesine o parayı bir şekilde yolluyorsun. Yani illa Amerika, İngiltere birileri o parayı kazanıyor, merak etme. Yani en sonunda gidip telefon alıyorsun hiçbir şey değilse. Senin ülken yüksek teknoloji üretmediği için. Kapitalizm böyle bir şey. Senin sürekli para harcamanı istiyor. Pepsi'nin sloganını unutmayın. Ask for more, daha fazlasını iste. Hep daha fazlasını iste. Niye daha fazlasını istiyorsun? Çünkü paranın sende durmaması lazım. Harca. Bu kapitalizmin çok daha geniş işleyeceğiz. Ekonomik sistemde, finans sektöründe falan işleyeceğim. Merak etmeyin ama ne olduğunu sordunuz. O yüzden bu videoyu çektim. 5 tane de ilkesi var. 1. Özel mülkiyet hakkı. Özel mülkiyet hakkı ne biliyor musun? Al. Her şeye sahip olabilirsin. Al, rahat ol. Mesela komünizmde senin özel mülkiyet, bir fabrika sahibi olma hakkın yoktur. Ama kapitalizmde adam alsın abi, araba alsın, 2 tane, 3 tane alsın, her evde 3 tane televizyon olsun, 7 tane bilmem ne olsun. Al. Ömrün boyunca kullandığın telefon ortalaması Türkiye'de şu an 4. Yani her insanın şu an ortalama 4 tane telefonu olmuş. Sen kaçıncı telefonundasın aşağıya yazarsın. 1, 2, 3 hatırlıyor musun ilk telefonunu? Dolayısıyla özel mülkiyet hakkı kapitalizmin ilk ilkesi diyor ki daha çok alsın, özel mülkü olsun, kendine özel olsun, ev alsın, daha çok araba alsın. Sürekli harcasın. İkinci ilke veraset, yani miras kanunu, miras hakkı. Miras hakkında diyor ki bir insan <laughs> yaşarken yeterince harcayamazsa ölünce çocuklarına falan kalsın, onlar harcasın, mirasçıları harcasın. Yani aslında kapitalist düzende şu yok, öldüğün para sistemde kaybolmuyor ya da direkt devlete gitmiyor. Çünkü öldüğün ülkenin devletinde kalsa olmaz, Türkiye'de kalır. Yine çocukları onu harcamaya devam ediyor. Yani akıllı telefon almaya devam ediyorlar. Yine öldükten sonra bile faydan var, düşün. Yaşarken 10 trilyon milyon doların olsun, bunun 5'ini harca, öldükten sonra senin yerine harcarlar, rahat ol. Çalışma özgürlüğü ve girişimcilik 3. ilke. Yani diyor ki kapitalizm, adam sürekli iş kursun, sürekli harcasın, sakın tasarruf yapmasın. Bu aslında ülke için iyidir. Yani yastık altına para koyup orada öldüreceğine işe soksun. Ama eğer ki yeterince ölçüp biçmeden bir işe girersen başkalarına harcamadığın parayı işe yatırıp orada harcarsın. Kapitalizm içerisinde ve dünya ekonomisi içerisinde para harcamanın çeşitli yolları var. Bir, Bağış yaparsın birine. 2, bir telefon, araba bir şey alırsın, satın alırsın. Para senden öyle çıkar. 3, bir işe yatırıp birilerinin maaşını ödersin. 4, hiçbir şey yapmaz, tıpa yapar, ölürsün, birileri senin yerini harcar. Bir şekilde para senden çıkar. Çünkü bütün paranın sende birikmesi imkansız zaten kapitalist düzende. Kapitalist sistemin dördüncü ilkesi piyasa mekanizması. Ne demek piyasa mekanizması? Biz aslında dolar ve ekonomi videolarında bunu görmüştük. Normalde mesela komünizm sistemlerinde veya çeşitli ekonomik sistemlerde kapitalizm dışında sosyalist devletlerde falan para bir yerde tıkanabiliyor. Yani bazı insanlar bazı paraları bloke ediyor ve fakirlere ulaşmasını engelliyor vesaire vesaire. Kapitalist sistemde, kapitalizmde bu paranın burada tıkanması illaki engelleniyor. Devletin müdahale etmesine gerek yok. O Mahmut'tan mutlaka bir gün alacak. Baklava yapıyorsa Antep fıstığını alacak. Antep fıstığı satanların kalkıp biz bundan sonra satmıyoruz demesi hiçbir işe yaramıyor. Çünkü Ahmet satmıyorsa da fıstığı Mehmet satar. Kapitalist düzen. Para kazanmak isteyen herkes paşa paşa o ambargoyu kıracak. Bunu ne sağlıyor? Beşinci ilke. Kapitalizmin en önemli ilkesi. 5. Rekabet. Kapitalizm diyor ki sen eğer diyor malı satmazsan ve paranı çevirmezsen başkası satar hem de daha düşük fiyata ve çevirir. Rekabet kapitalizmi çeviren en büyük dişlidir. Sen satmazsan öbürü satar. Sen yüksek fiyat verip piyasayı durdurmaya çalışırsan öbürü durdurur. Niye? Bütün dişlilerin dönüp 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 parayı ekonomiden çıkarması gerekiyor. Aslında bir döngü gibi gözüküyor değil mi? Ben gittim mesela çalıştım çalıştım maaş aldım. Lastik fabrikasında çalıştım, maaş aldım 1000 lira. 1000 liranın 500 lirasını kira vererek ev sahibine yolladım. 500 lirasına gittim. Manavda ıvır zıvır alışveriş yaptım, sisteme soktum. Ben para biriktirdim mi? Hayır. Zaten amaç da para biriktirmemesi. Ama eğer ben çok para kazanıp kenara para atıyorsam olmaz, sistemden çıkar. O zaman ben birikim yaparım. Ha diyor, o birikimleri de diyor ev alarak yapsın diyor. Sakın diyor kirada oturmasın sonuna kadar. Ev alsın, mortgage olsun, kredi verin. Ha, eğer ki kapitalizmi tam anlamak istiyorsanız geldik hayalet ilkesine. Normalde kitaplarda bu yazmaz. Bu ilkeyi ben uyduruyorum. Derslerde anlatırken kapitalizm artık zaten senin ne harcadığınla ilgilenmiyor. Sınırların ötesine ne kadar geçebilirsin ona bakıyor. Diyor ki kapitalizm, rekabet şu bu falan filan boş ver. Bir sonraki ayı da harca. Kredi kartıyla böyle yapıyorsunuz. Almadığınız maaşı hemen ödüyorsunuz. Gidip bu aydan 5 taksit 10 taksit alıyorsunuz. Sanki 10 ay sonra hiç işten kovulmayacaksınız. Ve borçlanarak devam ediyorsunuz. Ve kapitalizm buna bayılıyor. Çünkü eğer yüksek bir yerden hortumu takıp düşük bir yere su çekmeye başlarsan o su bitene kadar sürekli akar.
Sen hortumu çıkarmadığın sürece. Kapitalizm aslında bir ülkenin dönmesini sağlayan bir sistemdir ticari olarak. Ama siz eğer kredi kartınızın limitini satın alma açlığınızı doyurmazsanız işte o zaman kapitalizm sizin sonunuz olur. Bir sonraki ayın kredi kartının borcunu ödemek için gidip kredi çekersiniz. İşte bu kapitalizmdir ve kapitalizm tasarrufu sevmez. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.